Merhaba, Bir Nevi Defter Podcast kanalının yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Merve. Riyâzü's Salihîn notlarım başlığının altında devam ettiğim bir kayıt olacak inşallah. Tövbe bahsine gelmiştim. 18. hadis-i şerife kadar bir kısım okumuş ve bir kısmın üstünde konuşmuştum biraz. 18 numaralı hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Güneş batıdan doğmadan önce kim tövbe ederse Allah onun tövbesini kabul eder. Müslim Zikir 43. hadis-i şerif. Yani kıyametten önce kim tövbe ederse Allah onun tövbesini kabul eder. Bence Allah-u Teala'nın kullarına karşı bu müsamahasını ve tövbe kapısını daima bize açık tutmasını bizim bir rutin olarak hatırlamamız gerektiğini düşünüyorum. Hatta bu günde en az 100 defa istiğfar getirmek, tövbe halinde olmak daima, bunun bize kuvvetli bir hatırlatıcı olması gerektiğini de, yani hayatımızda böyle konumlanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü insan hataya ne kadar meyilliyse onu hayatında normalleştirmeye de aynı oranda meyilli. Çünkü bir hatada tekrara düşersek bizi ilk sefer sarstığı kadar sarsmaz ikincisi, sonra üçüncüsü, dördüncüsü. Belki bir müddet sonra bizim oldukça normalimiz haline gelen bir günah, bir masiyet haline dönüşebilir. O yüzden tövbenin daima dilimizde olması, fakat bunu bilinçli bir şekilde yapıyor olmak. Çünkü bunun bir günah çıkartma eylemine dönüşmesi değil, bunun gerçekten samimi bir nedamet haliyle ve eve dönüş yolu mahiyetinde bir konumda olması gerektiğini düşünüyorum hayatımızda. Öte yandan Allah'ın tövbe kapısını kuluna daima açık tuttuğunu defaatle bize söylüyor olmasının bende hissettirdiği şey şu. Eve dönüş yolu çok önemlidir bence her insan için. Çünkü insanın ait hissettiği yer evidir ve nereye giderse gitsin, nasıl bir zorlukla karşılaşırsa karşılaşsın, eve, yani kendine ait hissettiği, yani huzur bulduğu yere daima dönebilecek olması düşüncesi bence insanı diri tutan ve aidiyet duyduğu yere olan bağlılığı kuvvetlendiren şeylerden bir tanesi. Bu sebeple de tövbe kapısının bana açık olması demek, günün sonunda ne yaşamış olursam, ne hataya ne sıkıntıya düşmüş olursam olayım ki mümkün mertebe korunmam ve uzak durmam gerektiğiyle beraber günün sonunda ne olmuş olursa olsun benim eve dönüş yolum bana daima açık. Allah bana bu müsamahayı gösteriyor ve gösterdiğini vaat ediyor, göstereceğini vaat ediyor. Bu sebeple güvende hissediyorum. Yani tövbe kapısının açık olması hali bir mümine her an hatasından dönebileceğinin bir hatırlatması olmasıyla beraber eve dönüş yolunun da daima orada olduğu ve iradesiyle istediği vakitte Allah'ın izniyle geri dönebileceği halinin bir hatırlatması olduğunu düşünüyorum. Bu konuda büyük sahabi Abdullah İbni Mesud'un çok güzel bir sözü vardır. Der ki, mümin kimse günahlarını hayalinde öylesine büyütür ki sanki kendisi bir dağın eteğinde oturuyormuş da dağ üzerine çökecekmiş zanneder. Günaha düşkün kimse ise günahlarını burnunun üstüne konan bir sinek gibi görür. Buhari'de geçen bir şey yine. Aslında biraz önce söylediğimiz şey, yani her işlediğimiz günah ve tövbesini, pişmanlığını duymadığımız her günah hataları ve günahlarımızı gözümüzde küçültmek için ve normalleştirmek için bir adım. Fakat mümin kimse, yani o günaha alışık olmayan ya da bir şekilde bundan pişmanlık duyan kimse sanki Allah, yani her seferinde o hataya düştüğünde bunu belki de neredeyse ilk kez düşüyormuş kadar büyük bir hayret ve endişe ve korku haliyle karşılıyor ve normalleştirmiyor ve gözüne büyük gözüküyor. Fakat ne kadar bunun pişmanlığını duymaz ve tekrarını sürdürürsek, yaparsak o halde ne yazık ki yaptığımız şeyler de gözümüzde aynı oranda küçülüyor ve hayatın normal akışı, yani ne olacak ki? Yani ne ki ya? Herkes yapıyor. Ya da ne yani ben miyim bir tek? Ya da Allah beni bundan dolayı mı cezalandıracak? Gibi böyle hafife almak, hatta alaya almaya varabilecek noktalara ulaşabilen bir sürece Allah muhafaza insanı ulaştırabilir. Şimdi benim tövbe bahsinde okumaktan gerçekten en feyiz aldığım hadis-i şeriflerden bir tanesine geldim. Bu çok uzun bir hadis-i şerif ve aslında meşhur bir hadis-i şerif de öte yandan vaka olarak meşhur bir vaka olduğu için. 22. hadis-i şerif. Kab İbni Malik radıyallahu anhümanın oğlu Abdullah'tan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte Tebuk gazvesine katılmadığında başına geçen olayları anlatırken Kab İbni Malik radıyallahu anhümanın şöyle dediğini duydum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gittiği savaşlardan sadece Tebuk gazvesine katılmamıştım. Gerçi Bedir gazvesinde de bulunamamıştım. Zaten Bedir'e katılmadıkları için hiç kimse azarlanmamıştı. O vakit Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Müslümanlar savaşmak için değil, Kureyş kervanını takip etmek için yola çıkmışlardı. Nihayet Allah-u Teala Müslümanlarla düşmanlarını aralarında verilmiş herhangi bir karar olmadığı halde bir araya getiriverdi. Halbuki ben Akabe biatının yapıldığı gece İslam'a yardım etmek üzere söz verirken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydım. Her ne kadar Bedir gazvesi halk arasında Akabe gecesinden daha meşhur olsa da ben Bedir'de bulunmayı Akabe'de bulunmaktan daha üstün görmem. Tebuk gazvesine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte gitmeyişim şöyle oldu. Ben katılmadığım bu gazve sırasındaki kadar hiçbir zaman kuvvetli ve zengin olmamıştım. Vallahi Tebuk gazvesinden önce iki deveyi bir araya getirememiştim. Bu gazvede iki tane binek devesine sahip olmuştum. Bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gazveye hazırlandığı zaman asıl hedefi söylemez, bir başka yere gittiği sanılırdı. Fakat bu gazve sıcak bir mevsimden uzak bir yere yapılacağı ve kalabalık bir düşmanla karşı karşıya gelineceği için Resul-i Ekrem durumu açıkladı.
Savaşın özelliğine göre hazırlanabilmeleri için Müslümanlara nereye gideceklerini söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber savaşa gidecek Müslümanların sayısı çok fazlaydı. Adlarını bir deftere yazmak mümkün değildi. Ka'b sözüne şöyle devam etti. Savaşa gitmemek için gözden kaybolunduğu takdirde hakkında bir ayet inmedikçe işin gizli kalacağı zannedilebilirdi. Resulullah bu gazveyi meyvelerin olgunlaştığı, gölgelerin arandığı sıcak bir mevsimde yapmıştı. Ben de bunlara pek düşkündüm. Resulullah ile Müslümanlar savaş hazırlığına başladılar. Ben de onlarla birlikte savaşa hazırlanmak için çıkıyor fakat hiçbir şey yapmadan geri dönüyordum. Kendi kendime de canım ne zaman olsa hazırlanırım diyordum. Günler böyle geçti. Herkes işini ciddi tuttu ve bir sabah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Müslümanlar erkenden yola çıktılar. Ben ise hala hazırlanmamıştım. Yine sabah evden çıktım, hiçbir şey yapmadan geri döndüm. Hep aynı şekilde davranıyordum. Savaş henüz başlamamıştı ama mücahitler hayli yol almışlardı. Yola çıkıp onlara yetişeyim dedim. Keşke öyle yapmasaydım. Bunu da başaramadım. Resulullah savaşa gittikten sonra insanların arasına çıktığımda beni en çok üzen şey savaşa gitmeyip geride kalanların ya münafık diye bilinenler veya aciz oldukları için savaşa katılamayan kimseler olmasıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tebük'e varıncaya kadar adımı hiç anmamış. Tebük'te ashabın arasında otururken Ka'b İbni Malik ne yaptı diye sormuş. Bunun üzerine Beni Selime'den bir adam, Ya Resulallah elbiselerine ve sağına soluna bakınıp gururlanması onu Medine'de alıkoydu demiş. Bunun üzerine Muaz İbni Cebel ona ne fena konuştun demiş. Sonra Peygamber aleyhisselama dönerek Ya Resulallah biz onun hakkında hep iyi şeyler biliyoruz demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şey söylememiş. O sırada çok uzaklarda beyaz giyinmiş bir adamın gelmekte olduğunu görmüş. Bu Ebu Hayseme olaydı demiş. Bir de bakmışlar ki gelen adam Ebu Hayseme el-Ensari değil mi? Ebu Hayseme bir savaş hazırlığı sırasında bir ölçek hurma verdiği için münafıklarca alaya alınan zattır. Ka'b sözüne şöyle devam etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Tebük'ten Medine'ye hareket ettiğini öğrendiğim zaman beni bir üzüntü aldı. Söyleyeceğim yalanı düşünmeye başladım. Kendi kendime yarın onun öfkesinden nasıl kurtulacağım dedim. Yakınlarımdan görüşlerine değer verdiğim kimselerden akıl almaya çalıştım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gelmek üzere olduğunu söyledikleri zaman kafamdaki saçma düşünceler dağılıp gitti. Onun elinden hiçbir şekilde kurtulamayacağımı anladım. Her şeyi dosdoğru söylemeye karar verdim. Peygamber aleyhisselam sabahleyin Medine'ye geldi. Seferden dönerken önce Mescid-i Nebevi'ye gelerek 2 rekat namaz kılar, sonra halkın arasına gelip otururdu. Yine öyle yaptı. Bu sırada savaşa katılmayanlar huzuruna geldiler. Neden savaşa gidemediklerini yemin ederek anlatmaya başladılar. Bunlar 80'den fazlaydı. Hazreti Peygamber onların ileri sürdüğü özürleri kabul etti. Kendilerinden biat aldı. Allahu Teala'dan bağışlanmalarını niyaz etti ve iç yüzlerini ona bıraktı.
Sonunda ben geldim, selam verdiğim zaman dalgın dalgın gülümsedi. Sonra gel dedi. Ben de yürüyerek yanına yaklaştım ve önüne oturdum. Bana niçin savaşa katılmadın, binek hayvanı satın almamış mıydın diye sordu. Ben de ya Resulallah, Allah'a yemin ederim ki senden başka birinin yanında bulunsaydım ileri süreceğim sebeplerle onun öfkesinden kurtulabilirdim. Çünkü insanları fikrimi kabul ettirmeyi iyi beceririm. Fakat yine yemin ederim ki bugün sana yalan söyleyerek gönlünü kazansam bile yarın Cenab-ı Hak işin doğrusunu sana bildirecek ve sen bana güceneceksin. Şayet doğrusunu söylersen bana kızacaksın ama ben doğrusunu söyleyeceğim. Allah'tan hayırlı sonuç bekliyorum. Vallahi savaşa gitmemek için hiçbir özrüm yoktu. Hiçbir zamanda bu savaştan geri kaldığım sıradaki kadar kuvvetli ve zengin olmamıştım dedim. Kab sözüne devamla dedi ki bunun üzerine Hazreti Peygamber işte bu doğru söyledi. Hadi kalk, senin hakkında Allahu Teala hüküm verene kadar bekle buyurdu. Ben kalkınca Beni Selime'den bazıları yanıma gelerek vallahi senin daha önce bir suç işlediğini bilmiyoruz. Savaşa katılmayanların ileri sürdükleri gibi bir mazeret söylemedin. Halbuki günahlarının bağışlanması için Peygamber Aleyhisselam'ın istiğfar etmesi yeterdi dediler. Kab sözüne şöyle devam etti. Beni o kadar çok ayıpladılar ki bir ara tekrar Resulullah'ın yanına dönüp biraz önceki sözlerimin yalan olduğunu söylemeyi bile düşündüm. Sonra onlara bana verilen cezaya çarptırılan bir başka kimse var mı diye sordum. Evet, seninle beraber bu cezaya uğrayan iki kişi daha var dediler. Onlar da senin gibi konuştular ve senin aldığın cevabı aldılar. O iki kişi kim diye sordum. Biri Mürare İbni Rebil el-Amri, diğeri de Hilal İbni Ümeyye el-Vakıfi dediler. Her biri Bedir gazvesine katılmış olan iki örnek kişinin adını verdiler. Bunun üzerine ben geri dönme düşüncesinden vazgeçerek yoluma devam ettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaşa katılmayanlardan sadece üçümüzle konuşulmasını yasakladı. İnsanlar bizimle konuşmaktan kaçındılar veya bize karşı tavırlarını değiştirdiler. Hatta bana göre yeryüzü bile değişti. Sanki burası benim memleketim değildi. 50 gün böyle geçti. İki arkadaşım boyunlarını büktüler, ağlayarak evlerinde oturdular. Ben ise onlardan daha genç ve dayanıklıydım. Dışarı çıkarak cemaatle namaz kılar, çarşılarda dolaşırdım. Fakat kimse benimle konuşmazdı. Namaz bittikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerinde otururken yanına gelir, kendisine selam verirdim. Kendi kendime acaba selamımı alırken dudaklarını kıpırdattı mı, kıpırdatmadı mı diye sorardım. Sonra ona yakın bir yerde namaz kılar ve fark ettirmeden kendisine bakardım. Ben namaza dalınca bana doğru döner, kendisine baktığım zaman da yüzünü çevirirdi. Müslümanların bana karşı olan sert tutumları uzun süre devam edince amcamın oğlu ve en çok sevdiğim insan Ebu Katade'nin bahçesine gidip duvardan içeri atladım ve selam verdim. Vallahi selamımı almadı. Ona Ebu Katade, Allah adına and ederek soruyorum. Benim Allah'ı ve Resulullah'ı ne kadar sevdiğimi biliyor musun diye sordum. Hiç cevap vermedi. Ona and ederek bir daha sordum. Yine cevap vermedi. Bir daha yemin verince Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi. Bunun üzerine gözlerimden yaşlar boşandı. Geri dönüp duvardan atladım.
Bir gün Medine çarşısında dolaşıyordum. Medine'ye yiyecek satmak üzere gelen Şamlı bir çiftçi, Kab İbni Malik'i bana kim gösterir diye sordu. Halk da beni gösterdi. Adam yanıma gelerek Gassan Meliki'nden getirdiği bir mektup verdi. Ben okuma yazma bilirdim. Mektubu açıp okudum. Selamdan sonra şöyle diyordu. Duyduğumuza göre efendiniz seni üzüyormuş. Allah seni değerinin bilinmediği ve hakkının çiğnendiği bir yerde yaşayasın diye yaratmamıştır. Hemen yanımıza gel, sana izzet ikram edelim. Mektubu okuyunca bu da bir başka bela dedim. Hemen onu ateşe atıp yaktım. Nihayet 50 günden 40'ı geçmiş fakat vahiy gelmemişti. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gönderdiği bir şahıs çıka geldi. Resulullah sana eşinden ayrı oturmanı emrediyor dedi. Onu boşayacak mıyım yoksa ne yapacağım diye sordum. Hayır, ondan ayrı duracak, kendisine yanaşmayacaksın dedi. Hazreti Peygamber diğer iki arkadaşıma da aynı emri gönderdi. Bunun üzerine karıma, Allahu Teala bu mesele hakkında hüküm verene kadar ailenin yanına git ve onların yanında kal dedim. Hilal İbni Umeyye'nin karısı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ya Resulallah, Hilal İbni Umeyye çok yaşlı bir adamdır. Kendisine bakacak hizmetçisi de yoktur. Ona hizmet etmemde bir sakınca görüyor musun diye sordu. Hazreti Peygamber de hayır görmem ama katiyen sana yaklaşmasın buyurmuş. Kadın da şöyle demiş. Vallahi onun kımıldayacak hali yok. Allah'a yemin ederim ki başına bu iş gelip geleli beri durmadan ağlıyor. Kab sözüne şöyle devam etti. Yakınlarımdan biri bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den eşinin sana hizmet etmesi için izin istesen olmaz mı? Baksana Hilal İbni Ümeyye'ye bakması için karısına izin verdi dedi. Ben de ona hayır. Bu konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin isteyemem. Üstelik ben genç bir adamım. İzin istesem bile Peygamber aleyhisselamın bana ne diyeceğini bilemem dedim. Bu vaziyette 10 gün daha durdum. Bizimle konuşulması yasaklandığından bu yana tam 50 gün geçmişti. 50. gecenin sabahında evlerimizden birinin damında sabah namazını kıldım. Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de bizden bahsettiği üzere canım iyice sıkılmış, o geniş yeryüzü bana dar gelmiş bir vaziyette otururken Sel Dağı'nın tepesindeki birinin var gücüyle Kab İbni Malik müjde diye bağırdığını duydum. Sıkıntılardan kurtulma gününün geldiğini anlayarak hemen secdeye kapandım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldırınca Allah-u Teala'nın tövbelerimizi kabul ettiğini ilan etmiş. Bunun üzerine ahali bize müjde vermeye koşmuş. İki arkadaşıma da müjdeciler gitmiş. Bunlardan biri bana doğru at koşturmuş. Eslem kabilesinden bir diğer müjdeci koşup Sel Dağı'na tırmanmış. Onun sesi atlıdan önce bana ulaşmış. Sesini duyduğum müjdeci yanıma gelip beni tebrik edince sırtımdaki elbiseyi çıkarıp müjdesine karşılık ona giydirdim. Vallahi o gün giyecek başka bir şeyim yoktu. Emanet bir elbise bulup hemen giydim. Peygamber aleyhisselamı görmek üzere yola koyuldum.
Beni grup grup karşılayan sahabiler tövbemin kabul edilmesi sebebiyle tebrik ediyor ve Allah-u Teala'nın seni bağışlaması kutlu olsun diyorlardı. Nihayet mescide girdim. Resulullah ashabın ortasında oturuyordu. Talha İbni Ubeydullah hemen ayağa kalktı, koşarak yanıma geldi, elimi sıktı ve beni tebrik etti. Vallahi muhacirlerden ondan başka kimse ayağa kalkmadı. Ravi der ki Kab Talha'nın bu davranışını hiç unutmazdı. Kab sözüne şöyle devam etti. Peygamber aleyhisselama selam verdiğimde yüzü sevinçten parıldayarak dünyaya geldiğinden beri yaşadığın bu en hayırlı gün kutlu olsun buyurdu. Ben de ya Resulallah bu tebrik senin tarafından mıdır yoksa Allah tarafından mı diye sordum. Benim tarafımdan değil, Yüce Allah tarafından buyurdu. Sevindiği zaman Peygamber aleyhisselamın yüzü parıldar, ay parçasına benzerdi. Biz de sevindiğini böyle anlardık. Resul-i Ekrem'in önünde oturduğumda, Ya Resulallah tövbemin kabul edilmesine şükran olarak bütün malımı Allah ve Resulullah uğruna fakirlere dağıtmak istiyorum dedim. Resulullah aleyhissalatü vesselam malının bir kısmını dağıtmayıp elinde tutman senin için daha hayırlı olur buyurdu. Ben de Hayber fethinde hisseme düşen malı elimde bırakıyorum dedikten sonra sözüme şöyle devam ettim. Ya Resulallah, Allahu Teala beni doğru söylediğimden dolayı kurtardı. Tövbemin kabul edilmesi sebebiyle artık yaşadığım sürece sadece doğruyu söyleyeceğim. Vallahi bunu Peygamber Aleyhisselam'a söylediğim günden beri doğru sözlü olmaktan dolayı Allahu Teala'nın hiçbir kimseyi benden daha güzel mükafatlandırdığını bilmiyorum. Yemin ederim ki Peygamber Aleyhisselam'a o sözleri söylediğim günden bu yana bilerek hiçbir yalan söylemedim. Kalan ömrümde de Cenab-ı Hakk'ın beni yalan söylemekten koruyacağını umarım. Kab sözüne devamlı şöyle dedi. Bunun üzerine Allahu Teala şu ayeti kerimeleri indirdi. Allah savaşa gitmek isteyenlere izin vermesi sebebiyle peygamberin bağışladığı gibi bir kısmının kalbi kaymak üzereyken güçlük zamanında peygambere uyan muhacirlerle ensarın da tövbelerini kabul etti. Çünkü Allah onlara çok şefkatli, pek merhametlidir. Hani şu tövbeleri Allah'ın emri gelene kadar geri bırakılan 3 kişinin de tövbesini kabul etti. Bütün genişliğine rağmen yeryüzü onlara dar gelmiş, vicdanları kendilerini iyice sıkıştırmıştı. Nihayet Allah'tan başka sığınılacak kimse olmadığını anlamışlardı. Eski hallerine dönmeleri için Allah onların tövbelerini kabul etti. Çünkü Allah tövbeleri kabul edici ve bağışlayıcıdır. Ey iman edenler! Allah'ın azabından korkun ve doğrularla beraber olun. Tevbe Suresi. Kab şöyle devam etti. Allah'a yemin ederim ki beni İslamiyet'le şereflendirdikten sonra Cenab-ı Hakk'ın bana verdiği en büyük nimet, Peygamber Aleyhisselam'ın huzurunda doğruyu söylemek ve yalan söyleyip de helak olmamaktır. Çünkü Allah şu yalan söyleyenler hakkında vahiy gönderdiği zaman hiç kimseye söylemediği ağır sözleri söyledi ve şöyle buyurdu. O savaştan kaçanların yanına döndüğünüz zaman kendilerini hesaba çekmeyesiniz diye Allah adına yemin ederler. Onlardan yüz çevirin. Çünkü onlar pistirler. Yaptıklarına ceza olmak üzere varacakları yer cehennemdir. Kendilerinden razı olasınız diye size yemin de ederler. Siz onlardan razı olsanız bile Allah fasıklardan asla razı olmaz. Tevbe Suresi. Kab sözüne şöyle devam etti. Biz üç arkadaşın bağışlanması Peygamber Aleyhisselam'ın yeminlerini kabul edip kendilerinden biat aldığı ve Cenab-ı Hak'tan Affedilmelerini dilediği kimselerin bağışlanmasından 50 gün geri kalmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkımızda Allahu Teala bir hüküm verene kadar bize yapacağı muameleyi tehir etmişti. Nihayet Allah anlatıldığı üzere hükmünü verdi. Allah Teala'nın tövbeleri geri kalan 3 kişinin diye bahsettiği bu geri kalış bizim savaştan geri kalmamız değildir. Bu Hazreti Peygamber'e gelip yemin ederek mazeretleri olduğunu söyleyenlerin özürlerini Peygamber Aleyhisselam'ın kabul etmesi, bize yapacağı muameleyi ise geriye bırakması olayıdır. Açıkçası uzun ve bence ağır bir hadis. Sahabenin, mümin kardeşlerinin seninle konuşmasının yasaklanması, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne bakmaması, selamını almaması, senden yüz çevirmesi, bu bence bir Müslümanın hayal edebileceği en beter hallerden bir tanesi. Yani okurken bile insana hakikaten çok ağır geliyor ki yani Hazreti Kab bunu nasıl kaldırmış diye düşünüyorsun. Fakat sonrasında inen bağışlanma ayeti zaten o yükü üzerinden almak için yetiyor ve artıyor ama yine de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yüz çevirmesi hadisesini okumak bence pek kolay değil. Çünkü insan empati yaptığı anda sanki üzerine çöküyor o hal. Ben hep şeyi hayal ederim yani. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la karşı karşıya geleceğim, yüz yüze geleceğim o an. Benim onun dizinin dibine oturacağım o anı hayal ederim. Böyle mütebessim bir halde bana bakıyor, ben doyasıya onu izliyorum. Tabii ki o esnada hiçbir şey söyleyemiyorum çünkü ne mümkün. Sadece tebessüm ederek doyasıya onu izliyorum. Böyle bir tablo benim zihnimde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la böyle bir karşılaşma tablosu varken Hazreti Kab'la, Kab bin Malik'le kurduğum o empati gönlüme çok ağır geliyor. Çünkü ben hep böyle bir hayal kuruyorum Resulullah'la ama Kab ibn Malik Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ondan yüz çevirdiği bir anı yaşıyor. Hatta bir an değil, 50 günü yaşıyor ve onu takip ediyor. Yani namazda onun yanına geliyor, ona bakmadığını görüyor, selamını almadığını görüyor. Bir mümin, bir insan bu yükü nasıl kaldırır? Bunu gerçekten hayal edemiyorum. Çünkü yani Resulullah'ın olduğu bir dönemde yaşıyorsun. Yani zaten bu muazzam bir şey. Fakat bir taraftan belirsiz bir şekilde bağışlanmayı bekliyorsun ve Resulullah yanında olmasına rağmen senin yüzüne bakmıyor. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanında ama ona ulaşamıyorsun. Bu bilmiyorum, bu kadar büyük, bu kadar feci bir hal yatıştıracak olan şey zaten ancak bir ayet-i kerimeyle Allah'ın gönlünü sekinete erdirmesi olabilirdi.
Şimdi ben işin duygusal tarafını geçeceğim. Çünkü bence gerçekten üstüne düşünüldüğünde uzun uzun konuşulabilecek bir şey. Fakat o kısım hakkında daha fazla empati kurmak istemiyorum. <laughs> Bunun yerine ben bu hadisenin sebepleri hakkında biraz daha konuşmak istiyorum. Özellikle çünkü burada altını çizdiğim kısımlar bence çok önemli. Öncelikle Tebük Savaşı Müslümanlığın kaderi açısından çok önemli bir savaş. Ve bu sebeple burada Müslümanların tavrı, savaşa icabet etmeleri, katılmaları, arkada kalmamaları, Müslümanları yalnız bırakmamaları, Müslümanların kaderini etkileyebilecek bir hadise olduğundan sebep. Bu kritik ve hayati bir noktada. Yani bu benim konuşmak haddime değil ama hiçbir oyalanmayı dahi kaldıramayacak bir savaştan bahsediliyor. Ve tekrar altını çizdiğim bir kısım olarak şu da hiçbir zaman unutulmamalıdır ki Peygamber Efendimizin bu olayda böylesine sert davranmasının asıl sebebi savaştan kaçmanın şahısları değil, İslam toplumunu ve Müslümanların kaderini yakından ilgilendirmesidir. Zira Peygamber Efendimiz şahsını ilgilendiren hiçbir olaya böyle bir tepki göstermemiştir. Şahsını ilgilendiren kusurları hep hoş görmüş, hata edenleri hemen bağışlamıştır. Burada bu ayrımın yapılması çok önemli. Çünkü bir kere zaten gönlünde Efendimiz Aleyhisselam'ın muhabbeti o kadar sağlam olmayan bir insan burada şunu sorgulayacaktır. Bu kadar büyük bir tepkiye gerek var mıydı? Fakat toplumsal olarak, sosyolojik olarak Müslümanların kaderini etkileyebilecek kadar ciddi bir savaşı sağlıklı ve hatta objektif diyelim buna. Objektif bile bakıldığı noktada bu şahsı ilgilendirmiyor. Bu direkt olarak içinde bulunduğun ve müntesibi olduğun o topluluğu ilgilendiriyor. O topluluğun kaderini ilgilendiriyor. Ve şayet böyle bir ne denir buna, ihmale, müsamaha gösterilecek olsa o halde bunun önü açılır ve insanlar bunun kolayca bağışlanabilen bir şey olduğunu gördüğü takdirde bir bütün halinde durabilecek istikrara sahip olamaz ve darmadağın olur. Yani aslında bu toplumsal ihmale, bu tip cihat, savaş, Müslümanların kaderini etkileyebilecek kadar kritik olan bu olaylara karşı hiçbir tahammülün gösterilmiyor olması İslam'ın devamı ve hükmü, daha doğrusu İslam'ın dünya üzerindeki hükmünün kuvvetli bir şekilde devam etmesi, sürmesi için olacak gayreti hale doğrudan etkileyebilecek bir hadise olmasından sebep ufak bir şey gibi görünse bile eğer ki böyle bir olaya hoşgörü gösterilseydi O halde bunun ardı arkası kesilmez ve müminler arasında böyle bir gevşeme hali ortaya çıkabilir ve dağılma durumu da kaçınılmaz olurdu böylelikle. Yani bu hadisten benim anladığım gerçekten yani toplumsal yapı olarak aslında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın duruşu ki kendisine karşı neler yapılmış Resulullah'ın, ne hakaretler, ne aşağılamalar. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Taif'te taşlandığı zaman böyle bir tavırda bulunmadı. Yani taşlandı, yani daha daha büyük ne olabilir ki? Yani insan bir yani davet için gittiği insanlar tarafından taşlanarak geri döndürülüyor. Ve orada bile bir bedduada bulunmamış, orada bile o hali sineye çekip Allah-u Teala'ya bunu şikayet etmemiş bir haldeyken toplumsal bir olayda hiçbir şekilde buna geçit vermemesi, insanların istismar edebileceği bir tavırda bulunmaması bence nübüvvetin en büyük delillerinden bir tanesi. Yani zaten tabii ki Allah'ın hükmü, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın toplumsal olaylara karşı tutumu, zekası, burada hepsine birer delil bulabiliriz. Hadisten öğrendiklerimiz kısmına gelirsem şunlara değinmeyeceğim zaten. Doğruluk, dürüstlük falan, bunlar zaten hepimizin bildiği genel ahlak kaideleri. Fakat ben burada benim çok hoşuma giden ince bir ayrıntı olarak hadisten öğrendiklerimiz kısmının 12. maddesinde birini mutlu edecek bir haber duyunca ona müjde vermek, bir olayı sevinen birini tebrik etmek İslami bir adet olduğu gibi müjde alan kimsenin müjdeyi getirene hediye vermesi de hoş bir gelenektir, bir sahabe geleneği. Ben bunu sürdürmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bu arada bu hani çok doğal, organik bir şekilde sürdürmeye çalıştığım bir şey. Birinden güzel bir haber alınca bu hadisi okuduğum vakitten beri, yani böyle herhalde bunun bir 4-5 yılı var bunu öğrendiğim vakitten itibaren. Güzel bir haber alınca çantamda bir tesbih mi var, bir sticker mı var, bir ne bileyim anahtarlık mı var, şeker mi var, ne varsa yani. O sahabe geleneğini devam ettirebilmek için bana güzel bir haber vermiş, güzel bir müjde vermiş kişiye böyle hediye etmeye çalışıyorum. Bunu aklıma getirmeye çalışıyorum. Bu adeti kendimce devam ettirebilmek için. Bunu da böyle hatta şey yapıyorum, dile getiriyorum ki başkaları da bundan haberdar olsun diye. Uzun bir hadiste, o yüzden bir başka hadis okumayacağım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.